Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir bitki tanıtacağım. Yenebilen bir bitki. Kaya koruğunun eşdeğerinde. Bu bitki çok fazla bilinmemekte. Şöyle yaklaştırayım.
Silifke mühitinde bilinmemekte.
Evet, Silifke tarafında bilinmemekte.
Ama Silifke'de yetişiyor.
Silifke'de yetişiyor. Çok güzel, çok lezzetli. Salatası olur, meze olur.
Turşusu olur.
Başka?
Turşusu olur, turşu.
Kaya koruğu gibi oluyor değil mi turşusu?
Aynen aynen. Turşusunu yaparsın.
Kaya koruğu gibi. Haşlanıyor bu. Bunun tazeleri oluyor tabi.
Haşla. Evet.
Haşlanıyor. Şöyle asıldığınız zaman kendi çıkıyor zaten. Bir zıpçığı kalıyor.
Evet. Evet.
O haşlanan yerini salata, sarımsak, zeytinyağı, tuz, baharat ekleyip çok güzel salata yapabilirsiniz.
Evet.
Balın yanında çok güzel gittiğini söylüyor balıkçı Mustafa abimiz. Burası Cuma pazarı. Şöyle balıkları da gösterelim. Ben bunun bayisiyim diyor Mustafa abi.
Evet.
Bu ot hangi hastalıklara şifalı?
Bronşit, astım.
Bronşit.
Astım. Şeker hastalığına bile faydası var.
Evet. Ben bu bitkiyi kendim de tüketiyorum. O yüzden hani size tanıtayım, bilmeyenler öğrensin diye söylüyorum.
Tabii.
Bu bitki çok güzel. Haşlandığı zaman salatası sarımsaklı, zeytinyağlı çok güzel oluyor. Birebir insan kendini sanki tekrar resetlemiş gibi oluyor. Bir üzerinde bir yenilik, bir hafiflik, bir rahatlık oluyor. Vücuttaki ne bileyim vücudun rahatladığını hissediyorsunuz. Bayisi Mustafa abiden her cuma buradan Silifke'de cuma pazarından temin edebilirsiniz. Yeri Balıkçı Mustafa. Gördüğünüz gibi tezgahı da böyle. Bekliyoruz bütün Silifkelileri.